Küçük bir kasabada, deniz kenarında kalabalık, çok tatlı bir aile varmış. Ve bu ailenin en büyük çocuğu kendini bu kalabalık ailede yapayalnız, mutsuz ve dışlanmış hissediyormuş. Nasıl kendini koca ailede bir yer bulamadığı hakkında hiçbir fikri yokmuş. Ve her canı sıkıldığında, kalbi hüzünle dolduğunda kendini sahile vururmuş. Ve hep annesine sanki kocaman bir adammış gibi ben sahile gidiyorum der. En sevdiği plastik kırmızı topunu da alır. Yol boyunca onunla oynayarak gidermiş. Ve kalbindeki her üzüntüyü avuç dolusu taşla sayarak atarmış. Ve tüm üzüntüsü bitene kadar o taşları denize atar ve ardından o küçük kalbi, o küçük zihni, o ruhu sakinlermiş. Ve yıllarca en büyük arkadaşı, onu dinleyeni, dert ortağı, deniz ve kumsaldaki taşlar olmuş. Ve yıllar geçtikçe büyüyor, büyüdükçe dertleri ve yalnızlığı da büyüyormuş. Ve koca dünyada kendini yapayalnız hisseden gencecik bir çocukmuş bu. Ve artık hayalleri ne de denize bırakıyormuş. Ve gene her hayal kırıklığında hayalini kurduğu yaşı kadar taş atarmış denize. Önce 20'li yaşlar için hayaller kurmaya başlamış. Sonra 20 ve üstü yaşlar için ve her taş attığında kalbi rahatlıyormuş. Ve sayılar bittikçe ve hayalini kurduğu yaşa geldiğinde ise bütün üzüntüsü biter ve evin yolunu bulurmuş. Ve bir gün yeniden bu güzel kalpli, koca yürekli genç adam Yeniden üzüntüsünü gidermek için sahil kenarına gider ve bedenini kumsala bırakır, elleriyle taşlara dokunurmuş gözleri kapalı ve hayal edermiş. Ben bu hüznüm için kaç yaşında olmalıyım ve kaç yaşıma geldiğimde bu derdimden kurtulabilirim ve ben kaç yaşıma geldiğimde hayallerimi gerçekleştirebilecek güce sahip olurum diye avuçlarını taşlarla doldurur ve yavaşça gözlerini açarmış. Ve avuçlarındaki tahmini taş sayısını tahmin edermiş. Çünkü o taşlar kadar beklemesi gereken yıllar var demekti. Ama yine de o ne kadar çok olursa olsun gerçekten olma ihtimaline tutunup mutlu olurmuş. 20 sene olsun, beklerim. En azından biliyorum ki 20 sene sonra tüm hayallerim gerçek olacak. Ve o an kalbindeki ilk aşkının acısıymış. Ve gerçekten çok güzel bir aşk yaşamak için eline aldığı taş sayısı gerçekten de çokmuş. Ve neredeyse o genç çocuk 17 yıl daha beklemesi gerekiyormuş. Ve bu büyük aşka sahip olabilmesi için koskoca 17 yıl kalbini, zihnini, ruhunu her şeye kapatmalıydı. Ve atarken tek tek taşları hayaller kuruyordu. Çok güzel bir aşkın hayaline. Denize doğru o uçsuz bucaksız ihtişamlı dalgalara doğru atıyor. Ve attıkça umudu yeniden zihnini ve ruhunu sarmalıyordu. Ve en sonuncu taşa geldiğinde dikkatini çekmiş taşın şekli. Şeffaf ve bir o kadar da ilginç bir şekli varmış. Ve genç adam taşa baktığında sanki taşın ona bir mesaj verdiğini hissetmiş. Uzunca gözleri avucundaki taşa takılı kalmış. Ama ne demek istediğini anlamamış. Tanımlayamamış taşın ona hissettirdiği duyguyu. Ve cebine koyup beklemesi gereken Yıllar için evin yolunu tutmuş. Günler geçmiş, yıllar geçmiş. Okulunu bitirip bambaşka bir şehre taşınmış. Ama biliyor ki her canı sıkıldığında biriktirip tüm dertlerini o denizin kenarına gidip yeniden çocukken yaptığı şeyleri tekrarlıyormuş. Ve cebinden o şeffaf, kristal görünümlü taşı hiç ama hiç atmamış. Hayatı boyunca cebindeki o taş ona yarenlik etmiş, aşık olacağı günü beklemiş. Ve günler onu kırarak, dökerek, mutsuzlukla, yalnızlıkla ve koskoca dünyada kendini bir başına hissederek geçmiş. Ta ki o yılın gelmesine çok az kala hep de aslında gözünün önünde olan çok tatlı bir kıza aşık olduğunu fark etmiş. Aslında yıllardır ona duyduğu aşk hep kalbindeymiş. Fakat o genç çocuk, o genç adam 17 yıl beklemesine inandığı için onca yıl beklemiş. Gözlerindeki o perde, kalbindeki o kapılar ancak 17 yıl sonra açılmış. Ve aşık olmak istediği yaşa geldiğinde yeniden sahil kenarına gelip hatırlamış hayallerini ve ellerini kalbine koyup hatırlamış bunca yıl nasıl bastırmış bu duygularını diye. Ama yine de içi umutlanmış. Artık sevmek için bir fırsatı var. Sevebileceği bir kadın var. Ve büyük bir cesaretle eline taşını yeniden alıp bakmış. Bunca yıl, bunca zaman cebimde benim neydin? Bana ne ifade ediyorsun? Bana ne mesajın var? Ama taş ona hiçbir şey ifade etmemiş. Sadece o tanımlayamadığı duygu yine de kalbindeymiş. Ve yıllardır beklediği o kadınla aşk yaşamaya başlamış. İki genç büyük aşk yaşamışlar birkaç yıl kadar. Beraber büyümüşler, beraber dertlerine ortak olmuşlar. Ve gün gelip de kız yollarını ayırmak isteyene dek genç adam hayatının aşkı olduğunu ve ömrünü onun gözlerinde sonlanacağını düşünürken genç kız Onu öylece kafa karışıklıkları içerisinde bırakıp gitmiş. Ne ondan ayrılabilmiş ne de onunla olabilmiş. Ve bu ayrılık acısına dayanamayan genç adam yaşadığı şehri değiştirip yeniden kendini tıpkı çocukluğundaki gibi deniz kenarında bir küçük kasabaya taşımış. Ve deniz kenarına gittiğinde hayallerini hatırlamış, o büyük aşkıyla yaşayacağı hayalleri. O hayaller hayal kırıklığına dönüşmüş. Ve bu defa da aşk acısını unutmak için zaman vermiş kendine ve avuçlarını yeniden kumsaldaki taşlarla doldurmuş. Ve bu sefer yıl koymamış kendine. O kadar zamanım yok. Artık yıllarımı bu kadar uzun süreye yaymayacağımı söz veriyorum. Ve elime aldığım taş sayısı artık sadece benim için bir yıl içerisindeki hafta veya ay olsun demiş. Artık kendime bu kadarını borçluyum. Ve neredeyse 11 aylık kadar taş doldurmuş eline. Ve o 11 ay kadar taş attıkça kalbi sakinleşmiş, zihni sakinleşmiş. Ve derin bir nefes almış. Daha çekmesi gereken 11 aylık aşk acısıyla yüzleşip evin yolunu bulmuş. Şehir değiştirse bile aşk acısı onu hiç terk etmemiş. Nereye gitse aşkıyla beraber gitmiş. Ve aşk acısını eski bir dost gibi yanında taşımış. Ve bir gün haberini almış ki o büyük aşkı başkasıyla hayatına devam ettirmeye karar vermiş. Ve bunun kabullenmesi o kadar zor ki, çünkü daha bitmesi gereken 2 ayım daha vardı. 9 ay boyunca bu aşk acısıyla yaşamıştım. Ve tam da kurtulmama sayılı gün kala daha da büyümüştü derdim. Artık onu paylaşmam gerekiyordu ve ebediyen belki de kaybedecektim. Ve onunla konuşmaya ve yüzleşmeye karar verip o genç kadının bulunduğu şehre geri döner.
Ve der ki ben sevgimin peşine düşeceğim. Ama maalesef kadın ona hayatını başkasıyla devam ettirmeye karar verdiği konusunda ciddi olduğunu söyler. Ve genç adam son defa yüzleşip vedalaşmak istediğini söylediğinde kız dayanamayıp ona söz verir. Vedalaşmak için bir araya geleceklerine. Ve genç adam elinde taşıyla büyük aşkıyla buluşacağı saati bekler. Tanımadığı şehrin, tanımadığı yollarda ilerlerken bu taşın anlamı bende neydi? Neyi bekliyordu bana gerçeği söylemek için? Ve yolda telefonu çalar. Sesi o kadar kırgın, o kadar hayal kırıklıklarıyla dolu ki konuştuğu arkadaşına derdini anlatır. İlk defa birine derdini anlatmanın vermiş olduğu şaşkınlık da vardır kalbinde. İlk defa denize, rüzgara, gökyüzüne, taşlara değil de bir arkadaşına anlatmıştı bütün derdini. Onun derdine derman olamayacağını biliyordur. Ama yollarda yalnız yürüme. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Sana da çok yakın. Bu geçmeyen 24 saati eritmene yardımcı olur. Ve telefonu kapatır. Ve artık hayatındaki ilkler için bir adım daha atar. İlk defa başka bir şehre bir kadınla vedalaşmaya gelmiştir. Ve ilk defa derdini bir arkadaşına anlatmış ve ilk defa bir tanımadığı birinden medet umacak hale gelmiştir. Ve arkadaşının dostuyla buluşur. Birkaç saat içinde koca şehirde onlar da dertleriyle bir araya gelmiş iki arkadaş olmuşlardır. Genç adam karşısındaki o tatlı kadının güçlü duruşuna hayran kalmıştır. Ve saatlerce derin sohbetler etmişlerdir. Ama hayır, bu da değildi. Onun aradığı aşkı dindirmesi gereken o da değildi. Uzun uzun dertleşirler. Kalbi biraz hafifler ama aklı hala o büyük aşkındadır. Yazacak mı, arayacak mı beni diye o saniyeler saatler gibi gelir.
Ve bir anda yeni tanıştığı arkadaşının şaşkınlıkla dolu halini görür ve kız ayağa kalkar ve der ki, gitmem gerekiyordu. Çok sevdiğim bir arkadaşıma sözüm vardı ve saatin nasıl geçtiğini anlamadım. Genç adam o kadar üzülür ki yeniden yalnız kalacak ve büyük aşkının ona ne zaman cevap vereceğini bekleyerek sanki hapishanede esaretinin bitmesini bekler gibi. Ve nasıl olsa ilkleriydi ya bu genç adamın. Ne olur gitme, arkadaşın da gelsin diye teklifte bulunur. Artık bambaşka bir adam olmuştu. Kendi kurallarının dışına çıkmış, artık yepyeni, çok farklı bir adama dönüşüyordu. Ve beklemek insanı yorar. Ve bir anda masaya enerjisiyle göz kamaştıran çok mutlu bir kadın gelir. Genç adam gözlerine inanamaz. Ve gözlerini kadından bir an olsun ayırmadan onu dinler, onu izler. Ve kadın tüm yaşam enerjisiyle konuştukça sanki La Fontaine'den masallar gibi dinler ve onun anlattıklarında kaybolur. Sanki kafasındaki, kalbindeki soruların cevabını alır gibi dinliyordu kadını. Gecenin ilerleyen saatleri olmuş ve genç adam aklına bile getirmiyordu eski büyük aşkını. Ve artık o güzel sohbet bitmiş ve herkes kendi yoluna gitmeye başlarken bir anda genç adamın eski sevgilisinden mesaj gelir. Ben seninle buluşamayacağım der. Ama bil ki artık yalnız bir kadınım ben de. Aslında genç adamın umutla dolmasıydı kalbi. Öyle olması gerekirdi. Çünkü artık sevdiği kadın da onun gibi özgürdü ve artık kavuşmaları için engel kalmamıştı. Ama genç adam sevinmediğini fark etti. Sadece içinde kocaman bir boşluk hissi geldi. Ve o büyük aşkının bir anda o mesajla yok olup gittiğini ve zihninden tamamen silindiğini fark etti. Kalbinde kocaman bir özgürlük hissi vardı.
Sanki kalbindeki aşk dev bir dalga gibi temizlenmişti. İşin garibi, kalbi sıcacık umutla dolmuştu. Halbuki uzun yıllardır kapatmıştı kalbini tüm sevgiye, tüm aşka. Ama bu yeni tanıştığı kadın, ışık saçan kadın onun dalga kıranı olmuştu. Sert dalgalardan onu koruyacak gibi hissediyordu. Dinginleştirecekti onu. Hissediyordu kalbi, zihni, ruhu huzurla dolacaktı bu kadınla. Ve onu yeniden görmek istedi. Ertesi gün yeniden bir araya geldiler. Genç adam uzun yıllardır kendini hiç böyle tamamlanmış, hiç bu kadar değerli ve hiç bu kadar aşk dolu hissetmemişti. Ama ne var ki farklı şehirlerde yaşıyorlardı. Genç adamın dönmesi ve belki de bu kadından vazgeçmesi gerekiyordu. Ve kendi yolculuğuna devam etmesi gerekiyordu. Belki de bu yeni tanıştığı kadın o büyük aşkın unutmasının veya unutmasına bir sebepti. Belki de sadece görevi buydu. Ve bu derin düşüncelerle yolculuğuna başlar genç adam. Kendi evine döner. Ve aklında bir sürü soruyla yeni tanıştığı kadını düşünür. Ve her zamanki gibi çocukluğundan bugüne her zaman yaptığı gibi sahilde yürümeye karar verir. Ve yürürken bu sefer kalbinin dertle değil, merakla, umutla dolduğunu fark eder. Ve elini cebine atar. Ve bir anda elinde çocukluktan bugüne dek ona yol arkadaşlığı eden gizemli taşı hisseder. Ve taşı eline alıp yeniden bakar. Bir anda güneş doğar zihnine ve o taş onun kalbinin sahibinin de aslında. Evet, gerçek aşkının sembolüymüş o taş. O taş kalbinin sembolü ve artık o taşın şeffaflaşıp dönüşme zamanıydı.
Ve taş ona görevini yapmıştı. Yıllarca aşık olacağı kadını gerçek aşkını bulması için rehberlik etmişti. Ve elinde taşı sıkıca tutup içinin sıcacık olmasına izin verdi. Ve artık biliyordu gerçek aşkını, ruh eşinin aslında çok yıllar önce daha küçücük gencecik bir adamken onu bulacağını, sadece ne zaman olacağını bilmiyordu. Ama bu taş ona rehberlik etti ve artık biliyor gerçek aşkı, ruh eşi, o yeni tanıştığı, ona ışıklar saçan ve kalbini ısıtan kadındı. Ve genç adam bütün cesaretini toplar ve aşkı için, ruh eşi için yollara düşüp onunla bir ömür boyu mutlu olmaya, onunla bir ömür boyu umutla, sevgiyle yaşamak için yola düşer. Ve ömür boyu aşkla, sevgiyle, mutlulukla, keyifle, bol muhabbetle ömür boyu yaşarlar. Sevgiyle güzel uykulara dalın ve sabahleyin uyandığınızda içiniz umutla dolsun, sevgiyle dolsun, büyük bir aşkla dolsun. Ve hepimizin umutları, hepimizin yol arkadaşları olsun. İyi geceler.